World that is red. Now what's the word, Captain? I think I caught you lacking. There are nine more.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Şampiyonlar Ligi'nde arkadaşlar e, grup mücadelelerinde hangi takım kaçıncı çıkar onu ona bakacağım, onun tahminlerini yapacağım. Grup A'dan başlamayacağım, en son buraya geleceğim arkadaşlar. E, şimdi Grup B'den başlayacağım. Arsenal birinci, iki, ikinci Sevilla olur arkadaşlar. Ee, bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bu uzun video olacak ama. Ee, şimdi birinci Arsenal, ikinci Sevilla, üçüncü Len, üçüncü P S V olabilir. Dördüncü Lens olur bence. Grup C'ye geliyorum. Tabii ki Real Madrid birinci, Napoli ikinci, e, Braga üçüncü olur. Ee, Union Berlin'de dördüncü olur aynı gösterdiği gibi. Grup D'ye geliyorum. Inter, Benfica güzel bir grupa benzemiyor. Çünkü çok zor bir grup. Birin, birinci Inter olur. İkinci Benfica. Hatta Benfica da birinci olabilir bu arada. Birinci olma şansı var. Ama ben Inter diyorum birincide. Üçüncü aynı Rusya e, olur. Sociedad olur. Sociedad. Sos. Ben bu takımın adını unut söyleyemiyorum ya. Sociedad. Sociedad. Neyse söyleyemiyorum. Dördüncü Salzburg. Üçüncü şu benim söyleyemediğim takım. Grup E'ye geliyorum. Atletico Madrid burada birinci. İkinci e, Lazio olur diye düşünüyorum. Üçüncü Celtic. Üçüncü Feyenoord olur. Grup F'ye geliyorum. Oo, Grup F neymiş böyle be? Grup B'yi, Grup F'yi ilk defa görüyorum. Bu ne biçim bir grup? Allah Allah. Oha. Anlayamadım. Ay burada Dortmund gider ya. Şş, Avrupa Ligi'ne gider Dortmund burada. P S G birinci, Milan ikinci, üçüncü Dortmund, dördüncü Newcastle United. Bu arada Grup F çok fena. Çok burası en heyecanlı grup burası olacak bence. Lan Kızıl Yıldız nereden geldi? Bu Fenerbahçe'yi yenmemiş miydi ya? Neyse. Bakacağım şuna. Kızıl Yıldız. Bu nerenin? Sırbistan Süper Lig.
Ama bu Türkçe kelime. Neyse, burada birinci e, Manchester City tabii ki. İkinci Leipzig. Üçüncü Kızıl Yıldız olur. Dördüncü Young Boys. Young Boys diye bir takım ilk defa duyuyorum. Nasıl Şampiyonlar Ligi'ne geldi o ya? Mesela Grup E. Evet. Antwerp, Barcelona, Porto, Shakhtar. Tamam. Birinci Barcelona, ikinci Porto, üçüncü Shakhtar, üçüncü Antwerp. E grubu bu kadardı. Tamam, bu kadarmış. Grup A'ya geldim arkadaşlar. Evet, en heyecanlı. Evet arkadaşlar, Galatasaray birinci. Galatasaray birinci arkadaşlar. Şaka yapıyorum tabii ki de arkadaşlar. Birinci Bayern Münih. İkinci bir şansla Galatasaray olabilir diye düşünüyorum. Arkadaşlar inşallah Galatasaray olur. İkinci bence Galatasaray olacak. Manchester United'ı bir tık yenebilme şansımız var. Üçüncü Manchester United, dördüncü Kopenhag olur arkadaşlar. Galatasaray ikinci olur. Bayern Münih de birinci. Ee, şimdi iç sahada yok, buraları tamam bakmayalım. Formda başlamadığı için. Bu kadar arkadaşlar videomuz. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Aa, kapatamadım. Bay bay.